Herkese selamlar arkadaşlarım. Bugün yeni bir gün. Hepiniz YouTube kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Misafirler gelecekti söylemiştim. Hatta o gün kısmetler gelmişti. Ama ben hızlı hızlı işte temizliği yapayım, bitireyim vesaire derken gerçi zaten çoğunu sizinle yaptım. Ondan sonraki gün arkadaşlar sandalyelerimin de örtülerini çıkardım ve yıkadım. E, detaylı olarak her yeri temizledim. Aynı şekilde diğer odaları da tabii küçük odayı vesaire de temizledim. Süpürdüm koltukların üstünü, her şeyi bir güzel toparladım, temizledim ve tertemiz oldu. Dün misafirler geldi. E, annemin arkadaşları geldi. Gerçekten dün aşırı yorgundum arkadaşlar. O yüzden hiçbir şekilde zaten yine bir dört beş gündür sanırım video çekmiyorum. Toparla, temizle, servis yap vesaire derken aşırı şekilde yoruldum. Şimdi annemlere kahve makinesi aldık. Bu sefer Türk kahve <laughs> makinesi aldık. Fakir markasından. Kullanan arkadaşlarımız var. Onlar tavsiye ettiği, zaten hani bu markayı kullananlardan da güzel olduğunu duymuştum. Kardeşim bundan iki yıl önce galiba Karaca'nın hatır olan mıydı? Bu sütlü kahve falan yapıyor. Ondan aldı. Dedim ki alma ondan. Çünkü memnuniyetsizlikleri aşırı fazlaydı. Beni dinlemedi her zaman olduğu gibi ve aldı. İki sene doldu mu onu bile bilmiyorum ama makine bozuldu. Yani sürekli hata veriyor. Kahveyi yapmıyor vesaire. Çalışmıyor. Garantisi hala devam ediyor mu bitti mi bilmiyorum. O yüzden ben de bir şey diye demedim ama bu sefer araştırdık. İşte bu hem haznesi büyük olsun dedik. Normalde Arçelik alacaktık ama Arçelik'in haznesi minik. O yüzden biz dedik ki Fakir bir de çok seviliyor, beğeniliyor. İşte iki üç tane arkadaşımız da var. Onlar çok memnun. Yıllardır kullanıyorlar. Fakir'inkini alalım o zaman dedik. Bunlarda da pembe rengi falan vardı. Bu gri rengini ben ilk defa gördüm. Bilmiyorum yeni mi değil mi ama biraz önce açtım. Herhangi bir sıkıntısı var mı? Çünkü siparişi ben verdiğim için bana geldi. İyi bir sıkıntısı var mı diye bir deneyeyim dedim. Kullandım yani yıkadım falan kullandım. Kahve yaptım. Gayet güzel oldu. Şimdi onu yukarı çıkaracaktım. Çıkarmadan önce sizlere de göstereyim dedim. Yani farklı hiçbir şey yok aslında arkadaşlarım. Sadece haznesi var. Haznesi oldukça büyük. Yani yine dört tane kahve, dört tane Türk kahvesi ya da üç tane alır diye düşünüyorum. Yani dört tane belki almayabilir. Şöyle bir tane haznesi var. Ve işte kahve yapan bölüm var. Bu kadar. Bir tane tuşu var. Şöyle. Başka da bir şey yok yani çok basit kullanımlı. Kahveyi de güzel yaptığı için ben sevdim açıkçası. Demin yaptığım kahve güzel oldu. İnşallah daha uzun ömürlü olur ve inşallah güzelce kullanırlar diye düşünüyorum. Şimdi bunu yukarı götüreceğim. Bu akşam da Hakan'ın arkadaşları uğrayacakmış kahve içmeye. Diyorum ki böyle rulo muzlu pasta yapayım. Yani küçük böyle pasta değil de pastanede satılan şeyler var ya, onlardan yapayım dedim. Malzemelerimi çıkardım ama şimdi toptancı kargo işlerini halledeceğim. Sonra geleceğim tatlıyı yaparım diye düşündüm. Size de bunu yukarı çıkarmadan bir başlangıç yapayım. Size de göstereyim istedim. Çünkü aramızda çeyizci arkadaşlar olabilir. E, bu kahve makinesinden gerçekten memnun olan arkadaşlarımız var. O yüzden tercih ettik. Eğer ki yani düşünürseniz siz de bakabilirsiniz. Benimki Schafer. E, ben de üç sene, üç buçuk sene oldu. dört seneye yaklaştı. İşte evlendik.
Evlendikten hemen bir hafta sonra mı iki hafta sonra mı ne aldık ve hala kullanıyorum maşallah diyeyim. Herhangi bir sorun sıkıntısı yok. Ben de memnunum açıkçası. Ama Schafer'da bildiğim kadarıyla Karaca'nın, yani bilmiyorum, ben memnuniyetsizlik yaşamadım. Çok şükür bir sorun da yok. Çalışıyor da. Köpürtmesi falan da çok iyi. Yani şu anlık memnunum. Eğer ki yani düşünürseniz onu da düşünebilirsiniz. Ben şimdi bunları yukarı götürüyorum. Herkese günaydınlar arkadaşlarım. Bugün yeni bir gün. Bugünlerde o kadar yoğunum ki arkadaşlar. Gerçekten hiçbir şeye zaman bulamıyorum ve ayakta durmaktan <laughs> bacaklarım sızlıyor. Şimdi bugün günlerden cuma. Dün eşimin iş arkadaşı ve eşi geldi. Birlikte oturduk, sohbet ettik, çay içtik, çok e, keyifli zaman geçirdik. Şimdi dediğim gibi yeni bir gündeyiz. Bugün de köye gideceğiz <laughs> arkadaşlar. Bugün e, mevlüt var. Yengem, amcamın mevlüdü var. kırk mevlüdü. Onun mevlüdünü okuttuktan sonra yola çıkacağız. Köye, Keşan'a doğru gideceğiz. Çünkü Keşan'da da yengemin senesi ve oğlunun çocuğunun mevlüdü var. Ona gideceğiz buradan da. Yarın galiba onun da. Pazar günü de geri döneceğiz. Çayımı nereye koydum ya? Neyse ben şimdi kalktım, valiz falan hazırladım. Böyle e, ummalı bir hazırlık yapmadım arkadaşlar. Zaten cuma, cumartesi, pazar günü döneceğiz. Yani iki gece kalıyor olacağız. Bir pantolon, bir tight. Yani tight'la giderim zaten. Pantolon aldım bir tane. Bir tane eşofman aldım. Alt eşofman. E, tight ve tişörtle giderim. Üst olarak da iki üç tane tişört aldım. iki tane sweatshirt koyacağım. Zaten giderken yine bir şeyler giyeceğim, bakacağım, bilmiyorum şu anda öyle anlatıyorum ama net değil. E, çok bir şey almadım yani. Makyaj malzemesi olarak da çok bir şey toplamadım. Şimdi size gösteririm hatta. Normal klasik günlük kullandığım üç beş tane şeyi koydum. Çayımı da yaptım. Öyle işte serumlarmış, merumlarmış, onları hiç götüremeyeceğim. Hiç taşıyamayacağım arkadaşlar. Sonra götürdüğüm şeyleri gerisin geri getiriyorum. Boş boşuna taşımış oluyorum. Yani daha doğrusu araba taşıyor da <laughs> yani yine de taşımak istemiyorum yani, öyle söyleyeyim. Bugün dedim bir mevlüt var. Şimdi edite oturacağım. Biraz edit yapayım. Çünkü iki gün daha yok olmadığımız için evde. Geldiğimde de diğer işlerim, işte bilgisayardaki işlerimi falan yapmak durumunda kalacağım. O yüzden edit yapamam diye düşünüyorum. Şimdi iki ya da üç saatim var. Bu saat aralığında bir edit yapmayı planlıyorum. İnşallah yetişebilirse çok iyi olur. Bilgisayarımı falan da taşımayacağım çünkü. Ya orada bir şey çeker miyim bilmiyorum gerçekten. Kamerayı yanıma alsam mı almasam mı ne yapsam emin değilim. Ya da alayım, çekersem açarım diye düşünüyorum. Gelin şimdi size valizimi falan hazırladım. Onları göstereyim. Yeşil çayımı da aldım arkadaşlar. Yatağımı falan topladım. Bu arada burada değişiklikler var ama size söyleyemedim. Halılarımı kestirdim arkadaşlarım. Şu alım vardı benim. Mutfağa seksene üç buçuk değil de yüze üç buçuk kestirmek istiyordum. Sonradan yine tekrardan mutfağa aldım. Dedim ki bu seksene üç buçuğu zaten kestiririm. Yatak odasındakiler de bayağı yıpranmıştı. Oraya koyarım diye düşünmüştüm. O şekilde de yaptım. Bu böyle üç metre. Bunlar da üç metreydi işte. Onu yarıdan kestirdim. Bir buçuk. Bir buçuk oldu burası. Tamamen hepsi aynı olmuş oldu. Çok güzel oldu. Diğerlerini de kaldırdım. Zaten onlar iyice yıpranmıştı. Artık kullanacak durumdan çıktılar. Şu açayım. Görüntü <laughs> oynuyor. Bazı çocuklar da şımarıyor burada.
Aşkım aa pis ama lütfen ağzını sürme tekerleklere. Yürü git. Aa. Leo nerede pis şey var aşkım, onları hep buluyorsun ha. Şimdi böyle mevlütler için arkadaşlar yazında giydiğim bu bol pantolonlarım var ya, rahat bol. Onlardan aldım. Hem bugünkü mevlütte giyeceğim şimdi hem de yarınki mevlütte giyerim diye düşündüm. Bu yeni aldığım Defacto'dan olan sivitler var. Onların birini yolda giderken giyerim diye düşündüm. Ya da böyle daha uzun bir şu geçen senelerde aldığım sweatshirt var. Onu giyerim belki de. O daha uzun, tight'la falan daha iyi olabilir. Diğer tarafta da işte demin de söylediğim gibi tişörtlerim ve pijamam var. Pantolonla diğer pijamalarım falan. Ha, şunları aldım. Bir de hırka alacaktım. Bak unuttum onu. Şu yeni aldığım, bu ne oluyor ki acaba, ne yaka oluyor? Böyle dik yaka gibi kolsuz olan şeyleri de aldım. Bir de hırka almıştım ya yine, onu alacağım. Yarınki mevlütte de belki onları giyerim diye düşündüm. Yani bu şekilde bir hazırlık, ufak bir hazırlık yaptım. Makyaj olarak da dediğim gibi pek bir şey almadım zaten. Sadece günlük kullanacağım şeyleri aldım. Bunların ikisini almayacağım bu arada. Bir tanesi bayağı bollaşmış. Yıkayacağım, kurutmaya atacağım. Belki biraz çeker. <laughs> Ya da ben zayıflayınca bunları X L almıştım. L alsaydım zaten bol oldukları için L alsaydım tam olabilirdi ya da M alsaydım. Bilmiyorum, bakacağız artık. Birini alacağım, birini almayacağım. Makyaj olarak da arkadaşlarım şöyle makyajlarımı yine hazırladım. Lens kutumu falan koydum. Günlük olarak işte kullanacağım bu gözlük silme bezlerimi koydum. Burada günlük pedler var. Rimellerim falan var. Parfüm koymuşum. Bir de allık falan aldım yani. Bir de seyahat olarak seyahate kullandığım şu şeyi aldım. Makyaj fırça setini falan aldım. Aldıklarım bu kadar yani arkadaşlar. Bunları ayarladım. Gece hemen bir on dakikada falan her şeyi ayarladım. Şimdi edit kısmına geçeceğim arkadaşlarım. Laptopumu falan ayarladım. Çıkardım yani daha doğrusu. Edit dışında laptopu kullanmadığım için hep dolaba falan kaldırıyorum. Leo üstüne basıyor çünkü. Şimdi edit'e geçeceğim. Yapabilirsem inşallah edit'i de bitirebilirim arkadaşlar. Editten sonra da işte kameramın malzemelerini falan hazırlayacağım. Şarj aletlerimi hazırlayacağım. Onları daha hazırlamadım. Onları koyacağım ve bu kadar bitmiş olacak. Ben şimdi hızlıca edit'e geçeyim. Çünkü iki üç saatim var yani, hatta saat on bir, iki iki buçuk saatim falan kaldı. Yetiştiremem diye tırsıyorum. Hemen yüklemeye koymam lazım. İnşallah <laughs> yetiştirebiliriz. Bakalım. Hadi ben kaçtım. Biz köye geldik arkadaşlarım. Ben şimdi hazırlanacağım. Yani üstümü falan giyindim. Lenslerimi takacağım. Ufaktan bir şeyler süreceğim. Buradan Mevlüt'e geçeceğiz. Ondan sonrasında tekrar ya buraya döneriz ya da kuzenime giderim ben. Bu şekilde yani. Evet arkadaşlarım, biz gördüğünüz gibi evdeyiz. Yani ben geldim. Dün geldik aslında. E, saat de bayağı bir geç olmuştu. on iki buçuk gibi falan evdeydik galiba. Hepimiz de bayağı yorgunduk. O yüzden ben de direkt yattım, uyudum açıkçası. Sabah da kalktım. Birazcık valizimi toparladım. Eşyalarımı falan kaldırdım. Etrafı toparladım vesaire derken saatlerim böyle geçti. Dün Yani daha doğrusu bugün hiçbir şey yapmak gelmedi içimden. İşte yemek yaptım, temizlik, süpürge bile yapmadım bugün. Birazcık dedim dinleneyim. Dün de kuzenlerimle kahvaltıya gittik sabah. Sonradan da sahile gittik, oturduk. Sonra da eve döndük. Oradan da zaten İstanbul'a döndük. Orada da aslında yaptığımız şeyler rutin olduğu için çok da çekmek istemedim. Çünkü onlar da yani oradayken de genellikle aynı şeyleri yapıyoruz. Yani sabah kahvaltıya gidiyoruz. Sonradan bir yerlere oturmaya gidiyoruz. Sonra da eve dönüyoruz vesaire gibi döngüler olduğu için tekrardan çekmek istemedim. Şimdi duş aldım. Biraz kendime geldim. Bir nemlendirici süreceğim. Daha yatmayacağım. Saatlerimiz bu arada on bire gidiyor. Daha henüz yatmayacağım. Böyle bir, bir buçuk ikiye doğru yatarım ben. O yüzden şimdilik bir nemlendirici süreceğim. Sonra yatarken serumlarımı sürerim. Gözaltı serumumu da sürerim. Şimdi bir de çamaşır atacağım. Size de güncelleme yapayım dedim. Ondan sonra da yatış moduna geçerim artık diye düşündüm. Abi bir de fasulye ıslayacağım. Onu da unutmayayım. Evet. Krem okeydir. Şimdilik sadece krem süreceğim. Yatarken diğerlerini süreceğim söylediğim gibi. Şimdi bir de size bir şey göstereceğim aslında. Bu kısımda, yani şu arkadaki gördüğünüz fayans kısmı çok düz olduğu için ben bu, bu fayans kısmını, yani banyo kısmını aslında böyle mermer desen tarzı bir fayans yaptırmak istiyorum ama şu anda boyadığım boyalarda herhangi bir sorun, sıkıntı yok. Soyulma da olmadı. Acaba diyorum ki şu arka planıma, yani sadece şuraya folyo aldım bir tane mermer desen. Şimdi onu göstereceğim size. Onunla mı kaplasam ama çok mu karışık olur kaplarsam bilemedim. Bir getireyim göstereyim. Folyo güzel arkadaşlar. Bunu ben sehpa kaplamak için aldım aslında ama duruşunu falan beğendim. Böyle az damarlı ve çok görünen damarları yok. Grimsi hafifte. Hoşuma gitti. Buraya koydum böyle. Burada da hoşuma gitti. Yapsam mı yapmasam mı bilemedim. Sizlere de şöyle göstereyim. Böyle. Kapı çaldı arkadaşlar. Kamerayı kapattım. Şurada şeyi göstermiştim size, folyoyu. Ne düşünürsünüz? Yani sizce güzel durur mu, durmaz mı? Bana fikirlerinizi yazarsanız çok ama çok sevinirim. Çok kararsızım çünkü şu anda. Güzel gözüktüğünü düşünüyorum ama hani sadece burayı yaparsam göz yorar mı ya da kötü gözükür mü onu bilemedim. Bana yardımcı olursanız çok sevinirim. Şimdi ben oturmaya geçiyorum. Şöyle bir, bir saat daha falan oturup sonra da yatacağım. Artık sizinle de inşallah yarın görüşürüz.
Evet arkadaşlarım, birkaç tane kargom geldi. Onları sizinle paylaşmak istedim. Öncelikle ağır olan kedi sahipleri varsa, evcil hayvan sahipleri varsa onu göstereyim istedim. Şöyle Allah Sandy kum aldım. Bu tozsuz kummuş. Ben Proline kullanıyordum ama o biraz tozlu. Bunu şu anlık sevdim yani. Gerçekten hani dökerken falan toz hissetmedim. İki tane on kiloluk Sandy kum aldım. Eğer ki hani böyle bir arayışınız varsa, çünkü evcil hayvan sahipleri de beni çok izliyor böyle bir videomda olduğu için. O yüzden sizlere göstermek istedim. Bir de yine evcil hayvanı olan arkadaşlar için şöyle bir tane şarjlı bir top. Yanıyor. Pembe gelmiş bana. İçinde şarj aleti var bir de, bu kadar. Şöyle yanıyor ve titriyor. Titreyerek kendi kendine evin içerisinde geziyor. Ben şu anda geldi bana. Şimdi aldım. Bunu bekliyordum. Bir tane daha kargom var sadece. Onun dışında e, diğer bütün kargolarım geldi.
Leo oynuyordu aslında, aldım sizlere göstermek için. Şimdi tekrardan yere bıraktım. Onunla oynaya dursun. Bakın şurada oynuyor. Sonra kargodan değil ama bunları Şok Market'ten aldım. on altılısı yirmi, yirmi buçuk lira falandı. Çok uygun fiyatı vardı. Hatta ellili de vardı ama o satışta değilmiş. Eğer satışta olsaydı onu alacaktım. Biliyorsunuz ki buhardanlıklarım var. iki üç gündür onları yani yakıyorum. Çok güzel bir koku veriyor. Kavun kokusu kalmıştı elimde. Ka-, kavun, mango. Ben böyle tropikal meyve kokularını çok seviyorum. O yüzden onlardan tekrardan aldım. Hatta şimdi onlar da geldi, göstereceğim. Şöyle on altılı mum. Bakalım ne kadar uzun süre gidecek bilmiyorum ama ben böyle ya elli ya da yüzlü almak istiyorum ki uzun süre gitsin diye. Daha sonra aktüelleri gezerken A yüz bire girdim. A yüz birde şöyle bir tane tayt gördüm. Bu benim e, zayıflama taytı olarak aldığım tayt yapısında. Gerçekten kalınlığı, yani kumaş kalitesi falan bayağı iyi, şaşırdım hatta. Ve fiyatı da yüz T L'ymiş, bayağı uygun. Şu anda internet üzerinde hep yüz elli iki yüz liradan aşağı tayt yok. O yüzden ben bunu bayağı beğendim. Şöyle esnemesi de güzel. Dün de giydim, denedim. Bayağı beğendim. Dediğim gibi yüz liraydı. S, M, L, X L bedenleri vardı. Yani tüm bedenleri vardı. Ben de görmüşken dedim ki alayım. Çünkü zaten almak da istiyordum. İki tane daha fitilli tayt falan alırım diye düşünüyordum. Bir tane bunu görmüşken aldım. Şu an bir tane daha alırım. Onu da yine çarşıya çıktığımda alırım. Bir paketim daha var. Onu da açalım. Bunlar uçucu yağlar diye düşünüyorum. Öncekileri onar milim almıştım. Bunları otuzar milim aldım. Bayağı uzun süre gitsin diye. Çünkü ben mangoyu bitirdim. Kavun da şu anda çok az kaldı. O da bitmek üzere. Beyaz sabun, amber ve e, afrodizyak almıştım. Ama onları pek sevmedim açıkçası. E, kullanmadım yani. Tutti Frutti. <laughs> Bir tanesi Tutti Frutti. Şöyle. Bunların hepsi otuzar milimlik. Leo yanımda e, oraya buraya atlıyor. Bunu lavanta aldım. Lavantayı hiç sevmem ama kolonyaların içine döküyorum. Lavanta kokusunu kediler sevmiyormuş. Koltuklarıma falan sıkıyorum ki çiş yapmasın diye. Sonracığıma mango. Allah. Ve de kavun. Şu anda kullandığım da zaten kavun. Gerçekten güzel kokuyor. Ama sanki bir tane daha vardı. Yoksa ben onu çıkartıp tek lavanta mı almıştım? Neyse, daha sonra bakarım. Şu an telefon yanımda değil çünkü. Ve yine Home Bitkisel'e tabii ki devam ediyoruz. Bu ayki aktiflik alışverişim, bu ayki alışverişimi yaptım. O da geldi. Vallahi bu alışverişi o kadar hızlı yaptım ki şu an ne aldığımı hiç hatırlamıyorum. Sizinle birlikte göreceğim ben de.
Bir tane Hydra yoğun nemlendirici krem. Yoğun nemlendirici krem. Bunların bazıları hediye arkadaşlarım. Hangisi olduğuna dair bir fikrim yok. <laughs> Sonrasında ter önleyici sprey. Mesela bunu ben almadım. Bunu da almış da olabilirim, hatırlamıyorum. Şöyle bir ürün gelmiş. E, ahşap temizleyici olarak şöyle yüzey temizleyici aldım. Şöyle göstereyim. E, kolajen krem gelmiş. Ya bu ya da diğer krem, ikisinden biri hediye. Ve Lavender Oil Hair Spray. Bunu da mesela ben lavantalı bir şey almam ama böyle bir şey gelmiş. Hediye bu da olabilir. <laughs> Hepsi olabilir yani arkadaşlarım. Şöyle bir tane oksi aldım. Mutfak için olan. Ben bunun beyazlar için olanını almıştım. Şu anda beyazlarını da kullanıyorum. Yani memnunum açıkçası. Bir kötü tarafını görmedim. Bu da böyle çaydanlıklarını falan temizleyenler var. Şimdi onları deneyeceğim. Çaydanlığın üst tarafı, dem kısmı sarı oluyor ya. Onu, bunun içine döküyorlar ve sadece sıcak su döküyorlar. Bembeyaz oluyor. O yüzden bundan aldım denemek için. Gerçekten etkiliyse bundan sürekli alırım. Ve aldıklarım bu kadar arkadaşlarım. Bitti. Hakan'a kıyafet almıştım bir de iki tane sweatshirt. Ama bu aralar nedense aldığım bütün kıyafetler Hakan normalde X L giyiyor ve X L bedenini alıyorum. Kocaman oluyor. Elbise gibi oldular. Onları iade ettim. Bugün gelip aldılar adresimden. O yüzden hani şu an onları gösteremeyeceğim ama tekrardan alacağım. Ya bir küçük bedenini alırım ya da mağazada gidip deneriz. O şekilde alırız. Çünkü gerçekten çok kötü gözüktüler. Hani L bedenini alsam bile o bile büyük olacak gibi geliyor bana. Bilemedim o yüzden. Hakan'a dedim mağazaya gidip deneriz. Ondan sonra dedim alırız. Defacto'dan almıştım. Yani şu an onlar iade geri döndüler. Başka da bir şey. Bir de kurutma topu aldım arkadaşlar ama onlar bugün çıktı galiba. Yarın ya da öbür gün bana ulaşır diye düşünüyorum. O yüzden onlar şu anda elimde yoklar. Onları gösteremeyeceğim. Kurutma topları bildiğiniz zaten üç tane top olarak aldım. Üzerine bu uçucu yağlardan koyuyorsunuz ve kurutmaya atıyorsunuz. Kimyasal bir koku kullanmak istemiyorsunuz. Bu yöntemi deneyebilirsiniz. Ben ilk defa deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. İnşallah işe yarar. İşe yararsa çok sevinirim açıkçası. Bu şekilde e, kurutma topları geldiğinde onu sizinle birlikte deneriz diye düşünüyorum. Aldıklarım böyleydi. Akşam yemeği olarak dün kuru fasulye yaptım arkadaşlar. Kuru fasulyem var. Başka da bir şey yapmayacağım. Yani şu anlık akşam yemeği olarak bir şey yapmayacağım. Kuzenlerim geliyor. Bir kuzenim askere gidecek. Onu buradan geçirecekler. Şu an biraz önce bana mesaj atmış kuzenimin eşi. Yoldalarmış. Bizim hafta sonu gittiğimiz, yani köye gittiğimiz kuzenlerim buraya geliyorlar bu hafta sonu. Ee, onlar şu an yoldaymışlar. Akşam burada olurlar. Yani bir yere gidersek, bir şey yaparsak, çekim yaparsam belki sizleri de çekerim. Yapmazsam da bilmiyorum artık videonun uzunluğu yine ne kadar, yine ne çektiğime dair bir fikrim yok. Çok aralıklarla çektiğim için hatırlayamıyorum. O yüzden şimdilik hoşça kalın. Evet, şimdi bir video editi yaptım da arkadaşlar. Bu arada duşta aldım, saçlarım da aslan yelesi gibi olmuş. Ne kadar güzel ve çok gözüküyorlar şu anda. Video çok uzun olmasını istediğim için burada bitirmeye karar verdim. Çünkü çekmişim de çekmişim yine her zaman olduğu gibi. Videoları daha da kısaltacağım diyorum. Yani biraz kısaltmak istiyorum ama maalesef ki Ee, çok aralıklarla çektiğim için unutuyorum ne çektiğimi, nerede, ne kadar çektiğimi, ne yaptığımı, işte kapattığımı, kapatmadığımı falan. O yüzden karışıyor maalesef ki. Neyse, yapacak bir şey yok artık. Videoyu burada kapatayım diyorum. Ee, bir sonraki videoda inşallah görüşmek üzere. Beni buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.